Bu cumartesiden herkese merhaba. Enerji dolu, bol keyifli bir programla beraber sizlerleyiz bugün.
Hoş geldiniz diyorum ekranları başınıza. Ben Mimar İbrahim Tuğbay, sevgili partnerim Avukat Nehir Kılıç'la beraber güzel program hazırladık size.
Bugün programımız dop dolu ve harika içeriklerle süsledik programımızı. 3 tane birbirinden kıymetli konuğumuz var. Peki İbrahim, konuklarımızla neler konuşacağız?
Tabii kişiye özel deri tasarımlarını Ulki Bey'le konuşacağız.
Bahsetmek ister misin?
Nurten Hanım'la bilinçaltını konuşacağız. Ve internet dünyasının metaverse'ü sevgili konuğumuz Zafer Bey'le konuşacağız. Bakalım.
Ama önce kısa bir tanıtımımız var. Ardından ilk konuğumuzla stüdyomuzdayız. Evet, bugün Bilinçaltı Kadim Bilgiler okuyucusu Nurten Tuncay ilk konuğumuz. Nurten Hanım, hoş geldiniz.
Hoş gördüm.
Hoş geldiniz Nurten Hanım.
Sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Özledik valla. Şahane sizleri görüp de bu enerjiyi görüp de tabii ki daha da enerjimiz arttı.
Bir mukabele.
Enerji sizden diyorum ben de Türkçeleştirip.
Varlığınıza şükran.
<laughs> Bugün sizden herkesin çok merak ettiği, izleyicilerimizden de soru aldığımız bir konu hakkında bilgi edinmek istiyoruz. Bilinçaltı. Bilinçaltı okuyucusu diyoruz biz size.
Evet.
Şimdi bilinçaltı sembol dilini bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Sizin gözünüzden hayata biraz olsun bakabilmek için. Bununla ilgili bize ne söyleyebilirsiniz? Bilinçaltı sembol dili hakkında sizden önce bir kısa bilgi alalım. Devamında sohbetimizi ilerleteceğiz.
Tabii ki bilinçaltımız duygularla bizi yönetiyor. Duygular bizim bedenimizde aksediyor ve bu bizim enerji hattımızda dış dünyaya yansımamız oluyor. Öfkeli ya da şefkatli ya da merhametli, tüm bunlar bizim bilinçaltımızda 0-7 yaş, hatta daha dünyaya gelmeden proje dönemindeki anne babamızın duyguları, atalarımızın yaşadığı süreçler de dahil edilerek duygusal bir harita burada oluşuyor. Ve bu duygusal haritayla bütün alemi, yani benim yaşadığım bu süreç benim için bir alem, senin için bir alem, diğeri için alem. Bu alemi biz buradaki haritayla, yani bundan 40 yıl önceki yol, 40 yıl önceki harita, navigasyon, hep zannediyoruz ki yollar aynı. Zannediyoruz ki hep aynı şekilde olasılıklar var ve bu şekilde hareket ettiğimiz sürece de kısır döngüden çıkamıyoruz. Bilinçaltı sembollerle bunu eşleştirip atıyor. Bunu bize rüyalarla anlatıyor, yediğimiz gıdalarla anlatıyor, evimize seçtiğimiz mekanlarla anlatıyor. Kişi diyor ki ya sıfır daireye oturdum, yine evim rutubet. Ben bu rutubetten kurtulamıyorum. Bu nasıl oluyor? Çünkü senin o rutubetle alakalı bir sembolün var. Ve onu sen o mektubu açıp okumadan, Çözmeden sistem bunu kaldırmıyor. Zannediyor ki hep aynı sipariş veriyorsun ve hep aynı sipariş, istediğin en kral yere git otur, orada geliyor seni buluyor. Ya hep mi beni bulur bunlar? Çünkü sendeki enerji ve sembol çağrısı, gönderdiğin enerji, açık alarm tuşun o. Sen neysen sana gelen de o oluyor.
Bunu biz mi çekiyoruz mesela?
Tabii ki biz çekiyoruz.
Şimdi bazen bir koku bir şey hatırlatıyor dediğiniz gibi veya işte bir ortama gidiyoruz.
Şahane.
Özellikle çoğu insan mesela bizim kullanıcılarımız da ben mimar olduğum için geliyorlar.
Evet.
İşte atadan kaldı, dededen kaldı. Onun manası ve önemi dediğiniz gibi demek ki çocukluğunda yaşadığı böyle mistik bir koku da olabilir veya gördüğü bir aklında kalan bir sembol veya fotoğraf olabilir.
Tabii ki o zaten o seçtiği, hani atasal bırakıyoruz ya, miras diyoruz işte, bu kaç kuşaktır bizde.
Evet.
Ama mesela böyle çok kişilerle çalıştık. Diyor ki o çok diyor antika bir parça diyor, onu diyor işte bana çıktı diyor. Benden önce de şu kişi de bulunmuş diyor. Ama diyor bir şey söyleyeceğim. O bana geldikten sonra diyor işlerim ters düştü diyor. Bir bağlantısı yoktur umarım ama diyor benim amcamın da işleri ters düşmüştü diyor. Aslında o parça evet antika, çok değerli ama üzerindeki duygusal yüküne ağır. Ve sen o duygusal yükü 10 kardeşten sana çıkmasının sebebine sen o alanda bir iddiada bulundun. Ben bu yükü kaldırırım. Ve tuttun o nadide bu parçayı sen aldın ve o yükü gördüğün gibi kaldıramıyorsun.
Peki bu yükü ben kaldırırım dedi ya.
Evet.
Bu yükü ben kaldırırım dememek için ne yapmalı? Bizim asıl sorunumuz bu.
Enerji olarak çekmememiz için.
Kendimizi okuyabilmemiz lazım. Yani ben beni bilmiyorum ki. Ben beni bilmeden yaşamışım. 35 yıl. Yani benim içimde nasıl bir çocuk var, nasıl bir hüzün var, nasıl bir yas var, nasıl bir acı var. Adına depresyon koyulmuş, hastalıklar koyulmuş, astım koyulmuş, nefes alma zorunluluğu koyulmuş. Ben o hastalıkların peşinde koştum. Hiç ben kendimi fark etmedim. Ben nasıl biriyim, neyden hoşlanırım, benim derdim ne, benim içimdeki kopukluk ne, ben kendimi nerelerde bırakmışım, hangi defterleri, dosyaları açıp açıp camları bırakmışım, oradan kimler giriyor. Hiçbirini fark etmeden 35 yıl geçirdim. Ama hep sordum. Ya böyle değil, böyle olmaz, bu böyle olmamalı dediğim bir günde yani benim bir çalışmada astım hayatımdan silindi. Şu an gittiğim her yer kedi, <laughs> gittiğim her yerde hayvan, yani kokusundan hastanelik olan ben. Artık astım denen şeyi bilmiyorum. Hatta en son ofisi temizliğe gelen yardımcı dedi ki bu kokuda nasıl nefes alıyorsunuz? Ben dedim astım hastasıydım. Yani bu koku beni hastanelik bırakın, <laughs> yani cihaza bağlar. Ama artık o koku beni tetiklemiyor. Çünkü oraya verdiğim duyguyu, travmayı, anıyı iyileşti.
Evet, tabii şimdi şöyle, hastalıklarda tabii ki önce hekime gitmek lazım. Tıbbi olarak çözümünü bulmak lazım.
Tabii ki yıllarca hala da giderim.
Ama sizin anladığım kadarıyla şöyle, biz sizinle daha önceki programlardan da ben birazcık İbrahim bu programda torpilliyim mi diyeyim?
Duygusunu.
Yani öncesinden bir
Biraz öyle görünüyor.
Ama onun da kalbinde, ruhunda, benliğinde var bu iş.
aynen öyle var değil mi?
Var, seziyorum.
Teşekkür ederim.
İşte sizinle şimdi temas etti, o birazcık daha açılacağım.
Belki bu da bir işarettir.
Aynen.
Bilinçaltımız buraya taşımış olabilir bizi.
<laughs> Bravo.
Şöyle siz diyelim bir olumsuzluk yaşıyoruz. Bu olumsuzluğu sürekli yaşıyoruz, tekrar tekrar yaşıyoruz. Örneğin bir işe giriyoruz, başarısız oluyoruz. Başka bir iş deniyoruz, yine başarısız oluyoruz. Ya da bir sağlık sorunu yaşıyoruz, o sağlık sorununu atlatıyoruz. Arkasından yine bir sağlık sorunu yaşıyoruz gibi gibi hayatımızda ve
Murphy kanunları diyorlar ya genellikle hep.
evet
Kötü giden şeyler arka arkaya gelir.
gibi şeyler oluyor hayatımızda. İzleyicilerimizde mutlaka oluyordur. Benim de oluyor, İbrahim de olmuştur. Sizin de belki evvel zamanlarda olmuştur. Biz bunlarla nasıl baş edebiliriz? Siz bize nasıl bir yol gösterebilirsiniz bunun için?
Hastalıktan başlayayım, diğerine geçeyim.
Peki, buyurun.
Şimdi bir kişi hasta olmaya başlıyor. Altını açıp baktığımızda kendini değersiz hissetmiş, önemsiz hissetmiş, hayatın yükünü çok fazla hissetmiş, sevilmediğini hissediyor. Durumunda tak diye bebekken bir şey öğrenmiş. İstenilmeyen bir çocuk olmuş, doğmuş, iyi kötü bakılıyor, bir gün hastalanmış ve ölüm kaygısıyla aile bir anda sarıp sarmalamış. Sen değerlisin. Burada aldığı kayıt ne? Ne zaman değerli olmayı, sevilmeyi hissederse kişi nereye gidecek?
Hastalanmalıyım.
Hastalanmalıyım.
Hastalanma. Ve bu böyle, bu döngü devam edecek, gidecek. Ta ki anı bulunacak. Dosya, hafıza, duygu, bilinç, ruh, kalp hepsi bir alanda ona inanacak, onu bırakacak. Yine yeni güncelleme gelecek. Burada hastalık yani Allah'ın izniyle gluten hani gitmez. Ama bizim iki kız kardeş de yurt dışında yani tanısı kondu, gluteni giden danışanımız var. Yani artık gluten kullanmıyor. Ve 9 yıllık bir alan geçti gitti. Çünkü oradaki çok sağlam travma kalktı. Anısı gitti, duygusu boşaldı. Gelelim işe. Ne yapıyor? İş de olabilir, ilişki de olabilir. Hep kısır döngüde. Tam işi şahlanacak, olacak oldurmuyor. Olacak oldurmuyor. Tam teklif geliyor, dönüyor. Zira alt inanca, bu sayısız inanç olabilir. Biz bir iki tane örneklemeden gidelim. Kişi kazanırsa kaybedeceği inancı var. Neden? Benim babam ne paralar kazandı, hep kaybetti. Bir parayı elinde tutamadı dedi ya. Kınadığını yaşayacağını çok iyi biliyor değil mi alt bilinç? Kınadığın yerden sınanacaksın. Şimdi o da şahane paralar kazanırsa ne olacak? Kaybedecek. Babasının durumuna düşmemek için ne yapması lazım?
Kazanmıyor.
Kazan.
Veya dört elle sarılmıyor.
Milyarlarca, milyarlarca anı olabilir. Yani en basitinden söylüyorum ki sizdeki anıyla eşleştirin. Kişi ilişkide tam evlenecek, evlenmiyor, olacak olmuyor. Altına bakıyorsun, evlenirsem çocuğum olursa birisi ölür. Neden? Kendisi ilk çocuk, tam doğması sırasında anneannesi ölmüş. Kayıt ne? Evlenmiş annesi, çocuk kendisi dünyaya gelmiş. Kendisi dünyaya geldiği için anneannesini öldü zannediyor. Ve kendisi de evlenir, çocuk dünyaya getirirse birisi öleceği inancı olduğu için ne yapmıyor kişi? Evlenmiyor. Milyarlarca olasılıktan sadece bir tanesini söylüyorum. Sizdeki ne? Yani
Bunu tespit etmek için sizden destek almak lazım.
tabii bizden danışmanlık alabiliyoruz online.
Ya peki bu blokajları nasıl kaldırabiliyoruz? Mesela anlattıklarınız muhtemelen beynin veya işte yaşamımızın bize uyguladığı blokajlar.
Evet.
Bunları nasıl kaldırabiliriz? Mesela size geldik. Benim özellikle belki kendimle alakalı anlattıklarınızda eminim ki ekran başındaki izleyicilerin de vardır.
Tamam.
Yani ne şekilde oluyor?
Pratik yapalım. Hemen bir rüyanıza bakalım.
Olabilir.
Oradaki blokajı gönderelim mi beraber?
Olur tabii ki.
Tamam. Siz bir tane tesirlendiğiniz rüyanızı hatırlar mısınız? Tesir altında.
Hatırladım.
Tamam. Sadece onu hatırlayın. Onu bir hayvana çevirin. Herhangi bir hayvan. İlk aklınıza gelen nedir?
Kartal.
Kartal olsun. Toprak, gökyüzü, güneş, ay, yıldız nereden gelsin?
Güneşten gelsin.
Güneşten gelen kartal sizce kaç yaşında? Aklınıza ilk gelen.
Yaşlı.
Kaç yaşında? Bana sayı verin.
10. 10. 10 yaşında.
10 sizce yaşlı mı?
Bana göre öyle.
Size göre öyle, çok ilginç. 10 yaşındaki kartal gelmesine de sebep bir hayvan olmuş. Nedir bu? İlk aklınıza gelen.
Yani avlanması gereken bir balık diyebilirim.
Mantık gütmeyin. Kartalın gelmesine sebep hangi hayvan olmuş?
Ayı.
Ayı olmuş. Ne renk olsun?
Kahverengi.
Kahverengi.
Güneş var çünkü.
Güneş var çünkü. Şimdi sizin baba atalarınızdan, bu babaanne de olabilir bu arada ama baba.
Hı hı. Evet.
Baba atalarınızdan otoriter bir kişilik var. Biraz da kaba saba. Siz buraya bir direnç gösteriyorsunuz. Belki yargı, belki kınama, belki kabul etmeme. O alan sizde şifalanmadıkça siz biraz önce dediğim gibi kendi potansiyelinizi göremiyorsunuz. Potansiyelinizin önüne kendi bakış açınızı set çekmiş. Şimdi o bakış açınızı o hangi atanızsa siz fark ettiniz, çünkü emedere vardır, göz gider gelir, orada bir anı yakalar, yakaladınız.
Evet. Tabii ki.
Biz de bunu buradan <laughs> gördük.
Çok güzel. Yayın sonrası bence bu çalışmaya Nurten Hanım eğer müsaitse.
Kesinlikle ben çok merak ettim.
Değil mi?
Maalesef Nurten Hanım sizinle sohbet aynen İbrahim'in dediği
Su gibi geçti.
Peki, peki.
gibi su gibi geçiyor. Çok hızlı ve çok keyifli. Çok teşekkür ediyoruz size.
Var olun.
Tekrardan görmek isteriz sizi.
İnşallah.